Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şekerpare tatlısı tarifi vereceğim. İlk önce malzemelerimi vereyim. 125 gram kadar tereyağı, yarım su bardağı pudra şekeri, 3 çorba kaşığı irmik, 1 tane yumurta, 1,5-2 su bardağı kadar un, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu, üzeri için fındık, şerbeti için 2 su bardağı şeker, 3 su bardağı su, 4-5 damla kadar limon suyu. İlk önce şerbetini hazırlıyoruz. 2 su bardağı şekere 3 su bardağı su koyuyorum. 25 dakika kadar kaynatıyoruz. Son 5 dakikasına 3-4 damla limon koyuyoruz. Şerbetimiz kaynarken şimdi şekerparenin yapımına geçiyoruz. Bir tane yumurta, yarım su bardağı pudra şekeri. İlk önce bunu karıştırıyoruz. Daha sonra tereyağını alıyorum. 3 kaşık kadar irmik. Şimdi hamur kabartma tozunu ekliyorum. Bir paket, bir paket vanilin. Unumuz burada 2 su bardağı var. Yavaş yavaş ekleyeceğiz. Kulak memesi kıvamına gelince belki 1,5 su bardağı un da yeterli olabilir. Onu siz ayarlayacaksınız. Hamur hala cıvık.
Hamurum kulak memesi yumuşaklığında kıvamını aldı. Bakın 2 su bardağından şu kadar kaldı. Bir çeyrek su bardağı kadar neredeyse unum kaldı. Onu kullanmayacağım. Hamurum hazır. Şimdi şekil verebiliriz. Şimdi şekil vereceğiz. Şöyle ceviz büyüklüğünde yuvarlıyoruz. Siz daha büyük ya da küçük yapabilirsiniz. Göz zevkinize kalmış. Bu şekilde hamurumuzu şekillendireceğiz. Benim hamurumdan, şekil verdiğim hamurdan 17 tane çıktı. Bu şekilde fındıklarını yerleştiriyoruz. Şekerparelerimizi hazırladık. Şimdi 180 derece fırında altı ve üstü kızarıncaya kadar yaklaşık yarım saat pişiriyoruz. Şerbetimiz 25 dakika kaynadı. 5 dakikada limon suyuyla kaynatıp kapatacağız. Şekerparemiz yarım saat kadar pişti. Bakın altı da çok güzel bir şekilde kızardı. Şimdi tepsimizi alacağız. Şerbet dökeceğimiz tepsiye. Şekerparelerimizin ilk sıcağı çıktı. Şimdi soğuyan şerbetimizi üstüne gezdiriyoruz. Şerbetini çekinceye kadar bekliyoruz. Soğuyunca servise hazır arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkürler.